İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Utku Eryılmaz. Bugün Çarşamba Spor maçına gideceğiz. Hem Çarşamba Spor maçına gideceğiz hem de şöyle bir Çarşamba'yı gezmiş olacağız. Burası Samsun Cumhuriyet Meydanı. Samsun Cumhuriyet Meydanı'ndan birazdan Büyük Cami'nin oraya geçip otobüse bineceğim. Bisikletle gitmiyorum, gitmiyorum bugün. Bisikletle gidersem yetişemem, sıkıntı olur. Maçı anlatacak olursam Çarşamba Spor'la Samsun Büyükşehir Belediyespor karşılaşacak. Çarşamba Spor geçmişte T F F birinci Lig'de olan, aslen bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulan ama bin dokuz yüz yirmi üç yılı olarak kuruluş yılını tescil ettiren bir takım. Atatürk daha sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte Samsun'a, Çarşamba'ya demir, e, demir yolunun açılışı için geldiğinde buraya bir kulüp kurulmasını istemiş ve Çarşamba Spor kurulmuş. Çarşa, Çarşamba, Çarşamba Spor'un şeref defterine imza atmış, ancak o bina maalesef bir yangında kül olduğu için şu an şeref, şeref defteri de haliyle bulunamamakta. Maça geçecek olursak Çarşamba Spor şu an bölgesel amatör ligde ama e, güçlü bir kadro kurdular. Bu sene T F F üçüncü Lig'e, daha sonra ikinci Lig'e, birinci Lig'e, ardından Süper Lig'e çıkmayı hedefliyorlar. Çarşamba Spor'dan da ayrıca bu sene bayağı bir e, altyapıdan fut-, futbolcular transfer edildi.
Çarşamba Spor'dan sanırsam Galatasaray'ın alt, altyapısına iki tane futbolcu transfer edildi. Samsun Büyükşehir Belediyespor'a gelecek olursam da Samsun Büyükşehir Belediyesi e, Büyükşehir Belediyesi'nin katkısıyla ve Celil Sağır'ın katkısıyla kurulmuş bir takım. Şu an size Samsun'u gezdiriyorum. Burada büyük bir restoran, büyük cami. Şöyle bir çekim yapayım size, imkanın el verdiği kadar. Şöyle bir detay çekelim bakalım. Burası da eski Yaşar Doğu Spor Salonu ama şimdi belediyenin çok amaçlı salonu oldu. Buraya da çarşamba günü İlber Ortaylı gelecek. Onun da bir çekimini yaparız. Hava da güzel bayağı.
Yazıları körpedir kuzuları, aman aman, körpedir kuzuları. Allah alnıma yazmış bu kara yazıları, aman aman, bu kara yazıları.
Çarşamba stadyumundayım. Yeni staddayım. Şu anda maç başlamış bulunmakta. Bakalım. Şimdi şu anda maç sıfır sıfır.
Ben oturduğum yerden abi sen de öyle oraya.
Ha bak. Ses yok diyor bende. Sesin kadar bağırırsın ya lütfen hadi ya.
Evet.
Ha şu kırmızıyı da çağır.
Verin bize geçti işte ya.
Oturduğun yerden beri tamam mı? Oturduğun yerden beri.
Oturduğun yerden beri.
Roket, roket,
Hadi ya.
İki, üç.
Evet dostum. Çağırsana şunu. Seninkini çağır, seninkini çağır. Çağır, çağır. Seninkini çağır. Evet, seninkiler geldi bak. Seninkiler geldi.
Çarşamba. Oho. İşte görüyorsunuz Çarşamba Spor taraftarını. Çekiyorum ben de. İşte görüyorsunuz Çarşamba Spor taraftarının Çarşamba Spor sevgisini. Keşke her takım böyle olsa. Çarşamba.
Uğur, Uğur, kırmızılıya bak taraftar. Şeyde.
Yaşlanmış ama biraz.
Bunlar niye geç kaldı bugün ya?
Tepki gösterdiler takıma ondan dolayı.
Belki de. Geç kaldılar ya.
Şu anda maalesef ki Samsun Büyükşehir Belediyespor bastırıyor sayın seyirciler.
Geç kaldı.
İyi günler arkadaşlar. Şu anda Çarşamba Spor Samsun Büyükşehir Belediyespor maçı bitmiş vaziyette. Şu anda dönüyoruz. Maalesef ki Çarşamba Spor yediği tek golle bir sıfır kaybetti. Hepinize iyi günler. İyi günler arkadaşlar. Burası Tarihi Rıdvan Bey Camisi. Burası da şu göstermiş olduğum yerde Rıdvan Bey Camisi'nde bulunan muhterem zatların yatmış olduğu mezarlıklar. Bunlar herhalde rahat bin yıllık mezarlıklar vardır diye tahmin ediyorum. Şurada da şöyle çekelim. Burası bu Osman, Osman Bey'in mezarı. Görmüş olduğunuz gibi. Adı Rahtıvan Camii olan Rıdvan Paşa Camisi. Cami ilk olarak miladi bin yedi yüz seksen birde Rahtıvan Mehmet Bey Vakfı tarafından yaptırılmıştır. Daha sonra Hazinedarzade Süleyman Paşa vefatı Hicri olarak bin iki yüz otuz üç yılı zamanda genişletilmiştir. Daha sonra Hicri bin üç yüz yirmi, miladi bin dokuz yüz iki yılında halk tarafından Kagir'e dönüştürülmüştür. bin dokuz yüz otuz dokuz kırk üç depremlerinde, Erzincan depreminde büyük hasar gören eser çeşitli tamirlerle bir süre daha ayakta kalmış ve bir, bir müddet sonra yıktırılarak yerine yapımına bin dokuz yüz elli altı yılında başlanan şimdiki cami inşa edilmiştir. Başbakanlık Osmanlı Arşivindeki otuz dört sıfır üç nolu yirmi dokuz S bin iki yüz elli dokuz Hicri miladi bin sekiz yüz kırk üç tarih, tarihli evraktan caminin gerçek adının Rahtıvan Mehmet Bey Camii olduğu anlaşılmaktadır. Yine Osmanlı Arşivindeki on üç on üç bin iki yüz yetmiş beş nolu evraktan caminin Rahtıvan Mehmet Bey Vakfı'na ait olduğu anlaşılmaktadır. Caminin kuzey tarafında bulunan hazirede çarşambamızın yakın tarihine ışık tutacak özellikteki bu mezar taşları bulunmaktadır.
Bu mezar taşlarından bazılarından da caminin adının kısaca Rahtıban olduğu anlaşılmaktadır. Evet sayın seyirciler, burası da Çarşamba'nın yeni köprüsü, Asma Asma Köprü. Şurada, bu da tarihi Abdullah Paşa Camisi.
Abdullah Camii. Bak.
Burası da es, eski köprü.
Ordu Kara, Ordu Köprüsü, Ordu Karayolu Köprüsü, Samsun Ordu Karayolu Köprüsü.
Bu Asma Köprüyü de İstanbul'daki Boğaz Köprüsü'nü örnek alarak örnek alarak yapmışlar.
Tamam. Çarşamba Hamamı. Çarşamba Hamamı. Çarşamba Hamamı.
Şurası da Çarşamba Hamamı, Çarşamba Hamamı. Şurada da e, bisiklet yolu var şu köprüde de. Bu köprüyü e, asma köprü olarak yapmışlar. Yani hem Boğaziçi Köprüsü'nü örnek alarak hem de geçmiş tarihteki Malabadi Köprüsü gibi asma köprüleri, şey, bir de Bağdat şey e, Irak'taki as, asma köprüyü örnek alarak yapmışlar.
Sam, Samsun Ordu Köprüsü.
Burası da Yeşilırmak. Zaman zaman burada etkinlikler yapmaktalar. İşte te, tekne teknelerle.
Samsun Ordu. Samsun Ordu Köprü Karayolu Köprüsü.
Bir ara balık da tutuluyordu ama şimdi
Tamam. Tamam. Hamamı çek.
balık mevsimi değil galiba.
Hamamı çek, hamamı.
Şurası da tarih, tarihi Çarşamba Hamamı. Çok eskilere dayanıyor. Şurada da güzel bisiklet yolu yapmışlar.
Yeni yaptılar, boyadılar. Demir koydular.
Oraya demir koydu, koydular ki kaza olmasın diye.
Aynen. Bak baştan aşağı demir bak. Yoksa düşer insan burada.
Düş, düşme değil şeyde e, karayolundan ayırıyorlar ondan dolayı.
Yok düşer abi burada.
Yani sürer, sürerken düşmemesi için.
Bitti mi? Çekim bitti mi?
Şu yolu aslında da şeye Samsun'a kadar da devam ettirseler iyi olur aslında.
Bitti
Evet arkadaşlar, bu da gündüz geçtiğimiz Çarşamba Köprüsü'nün gece hali, adeta Boğaz Köprüsü'nü andırıyor. Bu köprü iki bin yirmi yılında yapılmıştı. Daha yeni yapıldı. Köprüden detayları size çekiyorum şu anda. Şöyle alalım.